Hmm. çok yedim ya. Bu ama çok güzeldi. Ay bir tane daha yesem mi? Yok yemeyeceğim yemeyeceğim. Yemem. Tamam. <laughs> böyle güzel oldu kız ha? Eski günlerdeki gibi ha? <laughs> ya Sinan kızın yanında ne tuzsun? Ya Bir dakika siz bensiz kaçamak yapıyordunuz yani böyle. Sen mi vardın kız o zaman? Annen ilk geldiği zamanla böyle konağın yemeklerine alışamadı tamam mı? böyle dışarıdan yemekler yiyelim diye ne taklalar atıyor. Çantanın içinde lahmacun, dürüm ne varsa gizli gizli içeri sokuyor. Sonra Azade Sultan bir çeki düzen verdi. Mum gibi oldu. Ay işte bile. İlk i̇şte bile. Ben korkmuyorum ki senin annenden. Ben sen üzülme diye. Ama. Anne. Ne yiyorsunuz? Hiçbir şey. Hiçbir şey. O hiçbir şeyden bana da var mı? O da mis gibi kokmuş. Aşağıda da karnımı doyuramadım. Var anne. Hadi o zaman otur. Doymam diye ben bir tane daha söylemiştim. Ver ver. Soğanlı mı? Babaanne bak turşu da var burada, al anneciğim turşu var burada. Aynen içersin değil mi anne? İçerim içerim, pipet yakın. mu? gibi koktu. Al annem. Çok güzelmiş. Annem için bu konakta olmak hiç kolay bir şey değil. O yüzden yaptığın esprilerle ortamı germe. Nesi zor anlamadım. Annen halinden gayet memnun görünüyor. Senin o masada yaptığın kaynana muhabbeti neydi ya? Bana bir anlatsana onu. Hiç komik de değil. Kadını rencide ediyorsun, farkında değilsin. Anne ne, ne alakası var ya? Ben onu azade için söyledim. Ya anlamıyorsun değil mi sen hiç? Hı? Hiç anlamıyorsun yani. Benim o masada ne hissettiğimi, annemin ne hissettiğini hiç anlamıyorsun ya. Yani. Sen sadece dalganı geçiyorsun anne. Hemen bence şu an biraz hassassın. O yüzden böyle konuşuyorsun. Anlıyorum anneni korumaya çalışıyorsun da annenin korumaya ihtiyacı yok. İnan bana yok. Bu mu yani? Hı? Sen bu konuşmadan bunu mu anladın? Yorgunum ben, uyuyacağım. Sonra Şey uyuyor muydun ya? Kusura bakma böyle biraz zamansız aradım. Yok yatmadım daha. İyi misin sen? Valla bilmiyorum ki Betül iyi miyim? Bilmiyorum. Annen gelmiş. Konaktaymış. Bu yüzden mi? Yaşıyormuş. Böyle bir tuhaf oldum ya. <laughs> Ellerim de ona benziyormuş öyle dedi ikiniz zor bir durum tabii. O da bilmediği bir yerde. Karşısında Azade Hanım. Sana bile nasıl davranacağını bilmiyordur ki. Bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum. Böyle bir şey garip oldum ya. Darmaduman duman oldum yani. Yaman. Umarım o konakta sen de annen de mutlu olursunuz. de babanı sevmiş. Babam birini tercih edip ikisini de mutsuz etmiş. Şimdi onlar birbirine her baktığında bunu hatırlayacaklar. Biri terk edilen, değeri tercih edilen kadın. Benim sana bunları söylemem de hayatım bana bir cilvesi herhalde. Betül. Yaman. Ne olur bir şey söyleme. Tamam. Tamam. TV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.